Herkese merhaba. Gelin bugün İngilizce cümlelerinize şöyle sihirli bir dokunuş yapalım. Onları nasıl daha kısa, daha akıcı ve daha havalı hale getirebiliriz hep birlikte görelim. Bugünkü konumuz nesne zamirleri. Eğer hazırsanız bu sihirli yolculuk başlasın. Size şimdiden söyleyeyim, bu konunun sonunda "Vay canına, bu iş bu kadar basit miymiş" diyeceksiniz, eminim. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Her şeyin en temeline iniyoruz, yani bir cümlenin olmazsa olmaz iki temel yapı taşına: isimler ve fiiller. Şimdi ilk olarak isimler, yani İngilizce'deki adıyla nounlar. Aslında olay çok basit. Şöyle bir etrafınıza bakın. Gördüğünüz her şeyin bir adı var, değil mi? İşte o adların hepsi birer isim. Mesela belki de elinizde tuttuğunuz o şey bir kalem. İngilizcesi neydi? Pen. İşte bu kadar. Veya en sadık dostumuz köpek. O da İngilizce'de dog. Bakın ne kadar basit. İsimler konusu tamamdır. Şimdi gelelim ikinci yapı taşımıza. Fiiller. Yani verb'ler. Fiiller cümlenin kalbidir, motorudur, aksiyonun ta kendisidir. Cümlede ne olup bittiğini, kimin ne yaptığını onlar söyler. Onlar olmazsa cümle adeta durur. Mesela give yani vermek, see yani görmek, like sevmek ya da help yardım etmek gibi kelimeler. İşte bütün bu hareket bildiren kelimeler cümlenin motoru gibi çalışır, eylemi başlatır ve her şeye bir anlam katar. Harika! Temelleri sağlam attığımıza göre şimdi işin en eğlenceli, en sihirli kısmına geliyoruz. Gelin bundan sonra cümlelere bildiğiniz gibi değil de sanki küçük birer hikayeymiş gibi bakalım. Ne dersiniz? Şimdi her hikayenin bir kahramanı olur, değil mi? İşte bizim cümle hikayemizin de bir kahramanı var. Bu kahraman işi yapan, hareketi başlatan kişidir. Biz ona dil bilgisinde özne yani subject diyoruz. Ama bugünden sonra o bizim için cümlenin süper kahramanı. Süper kahraman bir eylem yapıyorsa bu eylemden etkilenen biri de olmalı, öyle değil mi? İşte kahramanın gücünden, hareketinden etkilenen o kişiye, hayvana veya eşyaya da nesne yani object diyoruz. Hadi gelin bunu somut bir örnekle görelim. Cümlemiz şu: Ali kicks the ball. Yani Ali topa vurur. Şimdi soruyorum size, bu cümlenin süper kahramanı kim? Tabii ki işi yapan Ali. Peki Ali'nin süper gücü ne? Kicks, yani vurmak fiili. Ve son olarak bu süper güçten etkilenen ne? Elbette the ball, yani top. Bakın, süper kahraman, süper güç ve etkilenen. Hikayemiz tamam.
İyice pekişsin diye birkaç örnek daha yapalım mı? Ayşe eats an apple. Kahramanımız kim? Ayşe. Etkilenen ne? Elma. Süper. Diğerine geçelim. The cat sees the mouse. Kahramanımız kedi, onun eyleminden etkilenen de fare. Son bir tane, I love my mother. Burada işi yapan ben, sevgimden etkilenen ise annem. Gördünüz mü? Mantık hep aynı. Tıkır tıkır işliyor. O zaman bugünün altın kuralını söylüyorum, bunu aklınızın bir köşesine yazın. Özne, yani süper kahramanımız, işi yapandır. Nesne ise o işten etkilenendir. Bu kadar basit. Peki, bütün bunları neden anlattık? Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakalım kulağınıza nasıl gelecek. İsimleri sürekli tekrar edince ne kadar garip bir durum ortaya çıkıyor bir görelim. Düşünün, bir arkadaşınızla sohbet ediyorsunuz ve şöyle bir diyalog geçiyor. Ali, Ayşe'yi gördü. Ali, Ayşe'ye el salladı. Kulağa çok garip, böyle sanki bir robot konuşuyormuş gibi geliyor, değil mi? Gerçek hayatta kimse böyle cümle kurmaz. O robot gibi Ali Ayşe'yi gördüğü demek yerine normalde ne deriz? Ben onu gördüm deriz. Bakın, hem cümle kısacık oldu hem de kulağa ne kadar doğal, ne kadar akıcı geliyor. İşte asıl sihir tam da burada başlıyor. Peki bu garipliği, bu tekrarı ortadan kaldıran şey ne? İşte o sihirli kelimelerimiz ve bu kelimelerin adı zamirler, yani İngilizcesiyle pronouns. Zamirler bizim gizli yardımcılarımız gibidir. Sürekli aynı isimleri tekrar etmek yerine sahneye çıkarlar ve onların yerine geçerler. Böylece hem bizi bu sıkıcı tekrarlardan kurtarırlar hem de cümlelerimizi güzelleştirirler. Bugünkü asıl konumuz ise özel bir zamir türü, nesne zamirleri. Hani az önce eylemden etkilenen demiştik ya nesne için. İşte nesne zamirleri tam olarak o etkilenen kişi veya şeylerin yerine kullanılan sihirli kelimelerdir. Peki, madem bu kadar önemliler, bu kadar sihirli bu kelimeler, o zaman sormanın tam zamanı. Cümlelerimizi güzelleştiren bu nesne zamirleri tam olarak hangileri?
Merhabalar. İngilizce konuşurken sanki sürekli aynı şeyleri tekrar ediyormuşsunuz gibi hissettiğiniz oluyor mu? İşte size daha akıcı konuşmanın kapılarını aralayacak 5 tane sihirli kelime, nesne zamirleri. Hadi gelin bu konuyu hep birlikte halledelim. Yani düşünsenize, Ali topu Ayşe'ye verdi, sonra Ayşe topu aldı gibi cümleler kurmak kulağa biraz yorucu geliyor, değil mi? Eğer evet ya aynen öyle diyorsanız tam doğru yerdesiniz. Çünkü birazdan öğreneceğimiz o sihirli kelimelerle cümleleriniz hem daha doğal hem de çok daha akıcı bir hale gelecek.
Peki bugün bizi neler bekliyor? Hızlıca bakalım. Önce nesne zamirleri neymiş bir tanışacağız. Sonra o meşhur 5 sihirli kelimeyi tek tek inceleyeceğiz. Aralarındaki en temel farkı, o süper kahraman meselesini göreceğiz. Sık yapılan hatalara bakıp onlardan nasıl kaçınacağımızı öğreneceğiz ve en sonda da her şeyi şöyle bir toparlayacağız. Peki, nedir bu nesne zamirleri? Aslında çok basit. İsimlerin yerine kullandığımız ve cümleyi böyle pürüzsüz hale getiren joker kelimeler bunlar. Ama asıl sırları cümlenin neresinde durduklarında saklı. Gelin olayı bir süper kahraman filmi gibi düşünelim. Çok daha kolay olacak. Cümlede işi yapan bir süper kahramanımız var, ona özne diyoruz. Onun kullandığı süper güce fiil diyoruz ve bu süper güçten etkilenen birisi var, değil mi? İşte ona da nesne diyoruz. Bizim o sihirli kelimelerimiz tam olarak bu etkilenen rolünü üstleniyor. Evet, geldik o 5 sihirli kelimeyle tanışmaya. Ama unutmayın, altın kural şu, bu kelimeler her zaman fiilden yani eylemden sonra gelir ve o eylemden kimin ya da neyin etkilendiğini bize anlatır. İlk kelimemiz me. Çok basit. Eğer bir olaydan, bir eylemden etkilenen kişi bizzat sizseniz, yani konuşan kişiyseniz o zaman me diyorsunuz. Yani aslında ben kelimesinin nesne hali. En klasik örnekle başlayalım. Give me the pen. Give yani vermek. Bizim fiilimiz, süper gücümüz. Peki bu verme eyleminden kim etkileniyor? Ben. Kalem bana veriliyor. Bu yüzden asla ve asla give I demeyiz. Ne deriz? Give me. İşte en temel kural bu. Diğer örneklere de hızla bakalım. Help me, bana yardım et. He sees me, o beni görüyor. Görme eyleminden etkilenen kim? Benim. My mother loves me, annem beni sever. Sevgi eyleminden etkilenen yine benim. Gördüğünüz gibi fiilden sonra hep me geliyor. Sıradaki kelimemiz you ve size iyi bir haberim var. Bu aralarındaki en kolayı. Neden mi? Çünkü cümlenin başında özne olarak da kullansanız, sonunda nesne olarak da kullansanız hiç değişmiyor. Her zaman you olarak kalıyor. Harika. Mesela I love you cümlesinde sevme işini yapan benim ama etkilenen sensin. I see you derken gören benim, görülen yine sensin. The teacher gives you a book örneğinde de kitabı veren öğretmen ama kitap kime veriliyor? Sana. Yani eylemden etkilenen hep sensin, you. Şimdi sırada cinsiyete özel zamirler var. Eğer eylemden etkilenen kişi bir erkekse, yani Ali'den, babamdan veya oğlumdan bahsediyorsak bu isimlerin yerine kısaca him kullanıyoruz. I see Ali diye uzatmak yerine kısaca I see him diyoruz. Topu ona ver derken give the ball to him diyoruz. Ya da babamı çok seviyorum yerine I love him very much diyerek sürekli my father demekten kurtuluyoruz.
Him kelimesinin kadınlar için olan versiyonu da her. Mantık tamamen aynı. Eğer eylemden etkilenen kişi bir kadın veya kızsa, yani Ayşe veya annem gibi birinden bahsediyorsak, onun yerine her kullanıyoruz. Tıpkı him gibi. I see Ayşe yerine ne diyeceğiz? I see her. Kitabı ona ver derken, give the book to her. Zeynep'ten hoşlanıyorum yerine I like her. Çok daha pratik ve doğal, değil mi? Ve geldik son sihirli kelimemize, it. Bu kelimeyi de insanlar dışındaki her şey için kullanıyoruz. Hayvanlar, eşyalar, soyut kavramlar, aklınıza ne gelirse. Mesela kediyi görüyorum yerine I see it. Köpeğe biraz mama ver derken give some food to it. Yeni topumu çok sevdim demek için kısaca I like it diyoruz. Ya da kaybolan kalemimiz için I can't find it. İşte bu kadar basit. Şimdi geldik en can alıcı noktaya. Yani işi yapan o süper kahraman ile işten etkilenen arasındaki farkı kafamıza tam olarak oturtmaya. İşte o temel ayrım tam olarak bu tabloda. Bakın, cümlenin başında, yani eylemi yapan süper kahraman pozisyonunda I, you, he, she, it kullanıyoruz. Ama fiilden sonra, yani eylemden etkilenen taraftaysa me, you, him, her, it devreye giriyor. Bu tablo her şeyin özeti aslında. Şimdi şu iki cümleye çok dikkatli bakın. I see him dediğimde gören kişi kim? I, yani ben. Peki he sees me dediğimde gören kim? He, yani o. Görülen kim? Me, yani ben. Gördünüz mü? Sadece iki kelimenin yerini ve şeklini değiştirmek cümlenin anlamını baştan aşağı değiştiriyor. Harika gidiyoruz. Madem konuyu anladık, şimdi de bu akıcılık yolculuğunda önümüze çıkabilecek bir iki küçük tuzağa, yani sık yapılan hatalara bir göz atalım. İşte en kritik, en yaygın hata bu. Bakın, like, see, give gibi fiillerden, yani eylemlerden sonra asla süper kahramanları, yani I, he, she gibi özneleri getiremeyiz. She likes I diye bir cümle yok. Kulağa bile yanlış geliyor, değil mi? Doğrusu ne? She likes me. I see he olmaz. I see him olur. Kural çok basit. Fiilden sonra her zaman nesne zamiri gelir. Nokta. İkinci hata da genellikle bizim ana dilimizden kaynaklanıyor. Biliyorsunuz bizde onu kelimesi hem kadın hem erkek hem de nesneler için aynı. Ama İngilizce'de durum farklı. Ali için him, Ayşe için her demek zorundayız. Bu cinsiyet ayrımını karıştırmamak gerçekten çok önemli. Harika! Bence konu gayet netleşti. Hadi öğrendiğimiz her şeyi hızlıca bir toparlayalım ve aklımıza iyice yazalım. İşte İngilizcenizi bir üst seviyeye taşıyacak, konuşmanızı çok daha doğal hale getirecek o 5 sihirli kelime. Fiilden sonra eylemden etkilenen kişiyi veya nesneyi göstermek için bu 5 kelimeyi kullanıyoruz. Unutmayın, bugünden aklınızda kalması gereken en önemli şey bu. İşte bu kadar. Bu 5 sihirli kelime artık sizin de cebinizde. Onları korkmadan cümlelerinizde kullanmaya başlayın ve konuşmanızın nasıl anında daha akıcı, daha doğal bir hale geldiğini kendiniz fark edin. Artık tekrarlara elveda, akıcı ifadelere merhaba deme zamanı.